Ana. Allah rahmet eylesin.
Altın Dedektifi kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Uzun bir zaman olmuştu. Kurşun videosu, işte öbür videolar falan derken ben denize gelip de video çekmeyeli baya baya zaman olmuştu. Böyle arama yapmayı da denize girmeyi de inanılmaz derecede özledim ama kış <laughs> geldiği için artık kıyafetimizi giymek zorundayız. Bu şekilde dalışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Üstüme giyiyorum ama altımdakini giymeden bu şekilde arayabiliyorum şimdilik. Yakın zamanda altımı da giyeceğim E, gibi gözüküyor. Kış <laughs> yaklaşıyor çünkü iyice. Şimdi bakalım e, aramamıza başlayacağız. Yine Altınkum'dayız. Birkaç gündür başka yerlerdik, yerlerdeydik. Oralarda video çekmedim ama bugün burada dedim bir video çekelim. Altınkum'da bir mazi yapalım. E, diğer arayan bir arkadaşım daha vardı. O da Sea Hunter aldı. Onunla video çekmemi istiyorsanız e, videoya like atıp aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi size e, değişik bir şey göstereceğim. Bunu ben zaman zaman temizliyorum. Şöyle şunun alt tarafında, birazdan kamerayı kafama takıp da göstereceğim size. Şurasındaki kapak çıkabiliyor. Hatta ben size onu şu şekilde göstereyim. Şöyle göstereyim. Şunların e, alt tarafın, önce cihazı bir kapatalım. Şuradaki kapak e, ilk makine cihaz üretildiği zamanlarda bu kapak yokmuştu. Altındaki yerde aslında kapaksız bir şekilde aranabiliyor ama orası çok fazla çizildiği için bunu üretmişler. Ama bu arasına da zamanla kum doluyor. E, şimdi arada sırada o kumu boşaltıyoruz. Onu da size göstermek istedim. Şu Pulse Dive'ın da incelemesini çekmemi istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Aklımda olan şeylerden birisi zaten. Biraz zor açılıyor. Bayağıdır da temizlemiyordum. Şöyle. Baya baya kumsal içine girmiş yani. Evet. Bakın burada hiçbir şekilde çizik yok. Burasını da şöyle temizleyip, eğer hani pulse kullanıcısı arkadaşlar varsa aranızda bunu bilmiyorsanız bu şekilde temizleyebilirsiniz. Kapak biraz zor çıkıyor. Korkmayın, hiçbir şekilde bir şey olmaz. Maksimum olabilecek şey hani kapağı kırabilirsiniz ki onu da zannetmiyorum. O da internette satılan bir şey zaten. Şu şekilde de cuk diye geri oturuyor zaten. Şimdi aramamıza başlayalım bakalım.
Evet, Sea Hunter'la arayan arkadaşım da orada. Gelin size de onu göstereyim. Arkadaşlar evet. Sea Hunter'ı alan arkadaşım e, Canberk. O da normalde benim takipçilerimden de. E, onunla burada tanıştık. Bugün ilk siftahını da yaptı. Şöyle gösterelim. Çıkarsana kanka. Normalde beraber arama yapıyorduk. Onda da puls vardı. O artık büyüye geçti. Kaldırsana be. Şöyle mükemmel bir cihaz. Yakında ben de buna geçeceğim inşallah. Şunu da size şöyle göstereyim. Çok güzel bir tek taş bulmuş. Biraz ince ama. Hadi bakalım, hayırlı olsun.
Eyvallah. <laughs> Kanalı takip edin.
<laughs> Ya gerçekten çok güzel bir cihaz ya. Şöyle suyun altında da göstereyim. Hadi görüşürüz.
Evet, Sea Hunter'la Pulse Dive farkı. Neyse, kışın ilk yüzüğünü bulmuş bulunmaktayız. Tabii yüzük denirse. Anahtarlığa daha çok benziyor. Şuna bak. <laughs> Hayırlı olsun.
Umut. Palette çırpsana be.
Canberk, kapatsana seninkini.
Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kış sezonunun ilk videosunu çekmiş bulunmaktayız. Güzel şeyler çıktı. Hani ilk güne göre böyle bir moral bozacak bir gün değildi. Bir çocuk yüzüğü çıktı, böyle anahtarlık gibi bir şeydi hatta. Bir tane öyle bijuteri gibi bir şey çıktı. Birkaç başka belki diğer videolardan bir şeyler de koymuş olabilirim videonun içine. Biraz da bozuk para çıktı. Ee, verimli bir gündü. Bakalım önümüzdeki günlerde ya da kış boyunca bizi neler bekliyor olacak. Takipte kalın. Tavsiyelerinizi ve yorum görüşlerinizi, her şeyinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman görüşmek üzere.